Cenab-ı Allah diyor ki işte sizin ümmetiniz, şeytandan Allah'a sığınıyorum. İşte sizin ümmetiniz bir tek ümmettir. Siz ne yapmışsınız? Paramparça yapmışsınız Müslümanları. Ben sizin Rabbinizim, öyleyse benden korkup sakının. Ancak onlar işlerini kendi aralarında farklı kitaplar halinde böldüler. Mezhepler, gruplar olarak. Her bir grup kendi ellerinde olanla yetinip sevinmektedir. Ehli necat olan, kurtuluş olan biziz, hak yolda olan biziz diye sevinmektedirler. Öbürlerini de kafir olarak görüyorlar. Artık sen onları belli bir süreye kadar kendi gafletler içinde bırak. Onlar sanıyorlar mı ki kendilerine verdiğimiz mal ve çocuklarla, mal ve çocuk meraklısı olur bunlar biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Müşrikin ve müşrikat. Onların hayırlarına koşuyoruz veya yardım ediyoruz. Hayır, onlar şuurunda değiller. Gerçekten Rablerine olan haşiyetlerinden dolayı saygıyla korkanlar, yani Allah'ın heybetinden haşiyetle korkanlar, Allah'tan korkanlar, Rablerinin ayetlerine iman edenler, Rablerine ortak koşmayanlar. Yani Kur'an'a tam tabi olanlar, şirk koşmayanlar. Yani çeşitli kişileri, işte çeşitli düşüncedeki kişileri vahiy geliyormuş gibi Allah'ın hükümlerine hüküm katarak, yeni ilave izahlar getirerek, uydurma hadislerle, uydurma izahlarla yeni dinler meydana getirmelerine Kur'an şiddetle karşı olduğunu söylüyor Cenab-ı Allah. Biz, diyor Cenab-ı Allah, hiç kimseye güç yetireceğinden fazlasını yüklemeyiz. Elimizde hakkı söylemekte olan bir kitap vardır. Onlar için onlar hiçbir haksızlığa uğratılmazlar. Hani imtihanda hiçbir haksızlığa uğratılmazlar diyor Allah. Ayrıca hiç kimseye güç yetireceğinden fazlasını yüklemeyiz diyor. Bak bu çok büyük bir mucizedir.
Evet.
Hiçbir kimse çıkıp da benim gücümün yeteceğinden fazlasıyla karşılaştım diyemez. Mutlaka onun normal karşılayacağı, efendim onun ilmi açıklama ne diyor? Tolere edeceğim denerim. Evet. Etkilenmeyeceği bir konumda oluyor. Yani dayanamayacağım gibi bir ifadeye gelecek tarzda olmuyor. Hayır, onların kalpleri bundan dolayı bir gaflet içindedir. Üstelik onların bunun dışında yapmakta oldukları bir takım şeyler vardır. Onlar bunun için çalışmaktadırlar. Kendi kafalarına göre, uydurma izahlara göre. Nihayet onların refahtan şımaran önde gelenlerini azap ile yakaladığımız zaman onlar hemen feryadı basacaklar. Yani o yobaz Allah tarafından belaya uğratıldığında feryadı basarlar diyor.
Bugün feryat etmeyin çünkü bizden yardım göremezsiniz. Yani ağlayıp zırlamaları, rezillik çıkartmaları. Gerçekten benim ayetlerim size okunuyordu fakat siz topuklarınız üzerine geri dönüyordunuz. Kur'an'ı kabul etmiyordunuz, yobazlığı savunuyordunuz. Pis kafayı, şiddeti, terörü, azgınlığı, sevgisizliği savunuyordunuz. Buna ayetlerime karşı kibirlenerek, Mehdiyete karşı kibirlenerek, Kur'an'a karşı kibirlenerek gece vakti hezeyanlar sergiliyordunuz. Gece yarıları toplantı yapıp yobaz güruhu, ertesi gün yapacakları pislikleri Facebook'ta orada burada nerede ahlaksızlık yapacaklarsa onların planını yapıyordunuz diyor Allah. Onlar yine de o sözü, Kur'an'ı gereği gibi düşünmediler mi? Kur'an'ı gereği gibi düşünmediler mi? Yoksa onlara geçmişteki atalarına gelmeyen bir şey mi geldi diyor. Yobazlar zaten bize geldi diyorlar. Kur'an yetersiz. Biz fazladan bilgiye sahibiz diyorlar. Yok ya da kendi elçilerini tanımadılar mı ki şimdi onu inkar ediyorlar? Yani peygamberimizi tanıyamıyor. Kur'an'a bağlı olduğunu bilemiyor. Mehdi'yi de tanıyamıyor. Bak, ya da kendi elçilerini tanıyamadılar mı ki şimdi onu inkar ediyorlar? Yahut onda bir delilik mi var diyorlar. Mesela peygamberlere, Mehdi'lere hep delilik ithamı olmuştur. Hayır, o onlara hak ile gelmiş, peygamberimiz de, Mehdiler de hak ile gelmiş bulunmaktadır. Ve onların çoğu hakkı çirkin karşılıyorlar Mehdiyete, Peygamber Efendimizin Mehdi mücadelesine tavır aldıkları gibi ahir zamanda Mehdi'ye karşı tavır alıp çirkin karşılayacaklar. Eğer hak onların heva, istek ve tutkularına uyacak olsaydı, yobazlığa uygun olsaydı Mehdi'nin açıklamaları, Mehdi'nin izahları yobazca olsaydı, onların kafasına uygun olsaydı, hiç tartışmasız gökler ve yer bunların içinde olan herkes ve her şey bozulmaya uğrardı. Yobazlık bütün dünyayı fesada götürüyor. Sevgiyi, muhabbeti kaldırıyor. Onun yerine çirkinliği, terörü, anarşiyi, sadistliği getiriyor. Hayır, biz onlara kendi şan ve şereflerini getirmiş bulunuyoruz. Kur'an insanlara şan ve şeref getirir. Fakat onlar kendi zikirlerinden yüz çeviriyorlar. Kur'an'dan yüz çeviriyorlar diyor Allah. Yoksa sen onlardan haraç mı istiyorsun? İşte Rabbinin haracı dünya ve ahiret armağanı daha hayırlıdır. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Sen onlardan para da istemiyorsun diyor Allah. Bir çıkar da beklemiyorsun. Gerçekten sen onları dosdoğru olan bir yola çağırıyorsun. Kur'an'ın yoluna, Mehdiyet'in yoluna çağırıyorsun. Ancak ahirete inanmayanlar şüphesiz yoldan sapanlardır. Yobaz güruhu hep imansız olur. Kuşku içinde oluyorlar.